Güzel bir iz bırakmak için Geçerken dergisi. Haziran sayısı, sayfa 18. Bozkır'ın Sakurası, Selman-ı Farisi. Ramhürmüz kayalıkları az da olsa yağan yağmurun elinden tutarak çiçeklenmeye başlamıştı. Havaya, suya ve toprağa usulca düşen çiğ, İsfahan'ın insanlarına yeni zamanların yaşanacağını müjdeliyor, Selman'ın gönlünde ise tomurcuklar açtırıyordu. Babası Buzehmeşan da içindeki mana buzlarını eritmek için Zerdüşt'ün izinden gidiyor, değil buzulları yok etmek, yaktığı ateşle ruhunda beliren hakikat zerreciklerini de küle çeviriyordu. Bu düşüncesiz ruhun her geçen gün islerle koyulaştığını gördükçe Selman'ın içinin gülleri dikenleniyor, kalbine kalbine batıyordu. Babasının ve kendisinin bu yanılgının bataklığında yok olup gideceğini düşündükçe zihni içinden çıkılmaz bir hal alıyor, onu doğru izi bulmanın bir yolunu aramak zorunda bırakıyordu. Hangi iz? Kalbini, ruhunu, tüm benliğini kendisini takibe zorlayacak ve bundan asla gocundurmayacak bir ulvi çizgiyi mi kastediyordu aklındaki devrik cümleler? Senelerdir yüreğinin tam ortasında sızlayıp duran bu koca boşluk muydu? Selman'ı oturduğu yere sığdırmayan, kalktığı yerde durdurmayan, göz bebeklerindeki titreşimde kendini hissettiren bu arayışın adına ne derdi o zaman yaşasaydı Viktor Frankl? Hangi anlamı yerleştirerek bu ürkek kalbe onu kemal eyleyebilirdi? Yine buzul mavisi bir gün. Şehrin tüm güzelliğine rağmen hiç eteğini çekmeyen bir kasvet dolaşıyordu ortalıkta. Selman huzursuz ve bir o kadar düşünceliydi. Göğün kalbini yokluyordu içinden. Arıyordu kalbi onu var edip güzelce süsleyeni. Bir Hristiyan ayinini seyrediyordu ilk kez. Merakı içini daha da kemiriyordu elbet. Acaba mecusi ateşinde olmayan hakikat papazların kilisesinde onu bulmamı mı bekliyor diyordu kendi kendine. Öyle ya, aramayan, sancı çekmeyen, akıl teri dökmeyenin eliyle koymuş gibi bulduğu bir şey olsaydı o, boşluğu bu kadar derin ve sarsıcı olabilir miydi? Gördüğü manzarayı babasıyla paylaşma arzusu gri bulutlarla taşınan su gibiydi kalbinde. Bir an evvel dökülmeli ve babasının kalbinde küçük de olsa bir hakikat filizi uyandırmayı başarmalıydı. İnsan umduklarını elinin tersiyle ittiği zaman gerçeklikleri daha berrak görebilen de oysa.
Babasının Hristiyan ayinlerine ilgisinin olmadığı yetmiyormuş gibi hakikatin hiçbir zerresine tahammülü yoktu. Selman'a kilitlenmişti bu yolda açılan tüm kapıları. Oysa merak bir kuştu tüm coğrafyaları arzulayan. Doğruluk bir kez dürtüyse aklı, tüm yalanlar, yanılgı ve batıllar artık yaktısı vaktini de geçirmiş, sönmüş bir mumdan farksız olurdu. Bu zehmeşanın hayatı böyle bir girdap karanlıkta debelenip durmaktaydı işte. Selman artık bir yolcuydu, hakiki meskenini arzulayan. Türlü duraklarda eğleşmişti. Fakat bir türlü dizginlenmiyordu ruhunun ırmakları. Daha kaç kapı çalmalıydı bereketli hilalde. Bu uğurda Beni Kurayza'ya, farklı Yahudi kabilelere esir düşmüştü. Zihnindeki tek gerçek hakikat dininin Hicaz'da zuhur edeceğiydi. Amuriye'deki din bilgini ölmeden önce Selman'a şu tavsiyede bulunmuştu. Oğlum, dünyada artık bizim mesleğimizde ve yolumuz üzerinde bulunan kimseyi tanımıyorum. Ancak İbrahim'in dini üzerine gönderilecek peygamberin gelmesi çok yakındır. Bil ki o Arap topraklarında zuhur edecek. Sonra iki taşlık arasında bir yere hicret edecektir. Eğer bir yolunu bulursan benim ölümümden sonra o diyara git. Bunu düşündükçe heyecanı katlanıyordu. O sıralar Mekke'de bir peygamberin olduğu konuşuluyor. Selman büyük bir merakla onu araştırıyordu. Acaba bilginin bahsettiği elçi olabilir miydi Muhammedül Emin? Nihayet bir gün sahibinin bahçesinde çalışırken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettiğini ve Küba'da konakladığı haberini aldı. Haberi duyunca heyecanını ve neşesini gizleyememişti. Öfkeyle irkilen sahibi kızgınlıkla Selman'a bir tokat atarak hakaret etmişti. Ancak Selman başına gelene hiç aldırmıyordu. Zira yıllarca peşinden koştuğu hakikatin habercisi ayağına kadar gelmişti. Bu sebeple daha Medine'ye ulaşmadan son elçiyi Küba'da karşılamaya karar verdi. Önce Kuba'da, ardından Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine hicreti sonrasında onu sürekli ziyaret etti. Dinledikleri gönlüne nakşoluyor, iman duygusu ruhunu besleyerek yüceltiyordu. Babasına karşı başlayan bu ulvi direnişi nihayet büyük bir teslimiyetle neticeleniyordu. Selman artık inananların yıldızlı kervanına katılmıştı. Kendi topraklarından uzak olduğu için ashab onu evinde misafir etmek için birbiriyle yarışıyordu. Selman'a ise asıl toprakları bulmuş olmanın verdiği huzur yetiyor, Nebi'nin dizinin dibinden bir an olsun ayrılmak istemiyordu. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Selman'ı sevince boğan şu ilanı yapmıştı. Selman bizdendir, ehli beytimizdendir. Tarif edilemez bu mutluluk. Dünya ve ahiret hayatının nihai gayesini nasıl da hissettirmişti.
İran'ın dağlarından ve pek çetin ovalarından gözü kara bir genç olarak hakikatin peşine düşen, soran ve sorgulayan Selman varlığını İslam'la anlamlı kılmıştı. O, Mecusi ailesinin yanında kalıp sonbaharda savrularak düşen kuru bir yaprak olmaktansa bir sakura çiçeği gibi en güzel ve olgun zamanında hayatı pahasına yollara düşmüştü. Bu gayenin neticesinde de Selman, ilim, zühd, sünnete bağlılık ve ibadete düşkünlüğü ile ashabın önde gelenlerinden olmuştu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan yakınlığı onu ilimde yüksek derecelere ulaştırmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muhakkak Selman ilimle dolmuştur hadisine muhatap kılmıştı. Hazreti Ali de onun ilmi birikimi hakkında öncekilerin ve sonrakilerin ilmi Selman'dadır. O tükenmez bir denizdir diyerek Selman'ın ilmini övmüştü. Selman rüzgarına kapıldığı gerçeğin övgüsüne mazhar olmanın verdiği huzurla bir ömür İslam'a hizmet etti. Yekzan oğlu Selman, çetin dağlı İran'ın ruhları çorak eden ikliminden kaçarak Hazar Denizi'nin kıyıları gibi yemyeşile boyamıştı ömrünü. Onun mücadelesini anlamak isteyenler için Selman'ın arayışı göğün kucağında ışıl ışıl parlayan bir yıldız olarak yerini almıştı.